Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere basit bir kekin nefis, bol çikolatalı bir pastaya dönüştüğü şahane bir tatlı tarifim, pasta tarifim olacak. Umarım sizler de denedikten sonra hem tarifi hem de videoyu beğenirsiniz. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. 2 adet büyük boy yumurtayı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Yumurtanın mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Köpük köpük olması için yüksek devirde bir 5-6 dakika kadar çırpıyorum. Keki güzelce çırptıktan sonra sıvı malzemelerini ekliyoruz. Rengi açılana kadar, şeker ve yumurtanın hacmi 2 katına çıkana kadar çırpmamız gerekiyor. 1 çay bardağı yine oda sıcaklığındaki sütü, 1 çay bardağı da sıvı yağını ekliyorum. Şöyle mikserle 1-2 tur döndürdükten sonra kuru malzemeleri ekleyeceğim. 3 yemek kaşığı kakao, 2 çay bardağı kadar un ekliyorum. Unu kontrollü olarak eklerseniz daha sonra kek kıvamı katı olduğunda kek maalesef kuru olabilir. Ben şöyle 2 çay bardağı kadar ekledim. İlk etapta 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 3 yemek kaşığı kakao ilave ettim. Tekrar şöyle biraz çırpacağım. Benim kekim için 2 çay bardağı un yeterli geldi. Dediğim gibi birazdan göreceğiniz kıvamdan daha akışkan bir kıvamdaysa 1-2 yemek kaşığı kadar daha ilave edebilirsiniz. Sıvı yağ ile yağlamış olduğum tart kalıbının içerisine kek harcımı alıyorum. 22 santim çapında bir tart kalıbı. Eğer böyle bir tart kalıbınız varsa bu pasta yapmak için çok güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Eğer böyle bir tart kalıbınız yoksa da yine 22 santim çapında bir pasta kalıbı kullanabilirsiniz kremayı arasına sürmeniz için. Fırınımı 180 derece ayarına getirdim. Şöyle 5-6 dakika ısındıktan sonra keki fırına gönderiyorum. İlk 25 dakika asla fırının kapağını açmayın. 30 dakika sonunda, 35 dakika sonunda kürdan testi yaparak kekinizin ortasının için pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Benim fırınım 40-45 dakika civarında pişirdi. Bu süreyi sizler belirleyebilirsiniz. Kek hafif ılındıktan sonra kalıptan çıkartıyorum. Eğer kekiniz kalıptan zor çıkıyorsa üzerine mutlaka nemli bir bez örtün ve bu şekilde ılık hale gelmesini bekleyebilirsiniz. Daha sonra kekiniz çok rahat bir şekilde kalıptan çıkacaktır. Kek iyice soğuduktan sonra ikiye bölerek kremasını ve üzerindeki sosunu hazırlayacağım. Kek soğurken de şu an biz pastacı kremasını hazırlayalım. 2,5 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı toz şeker ve 1 yumurtanın sarısı var. Tüm malzemeleri güzelce çırpacağım.
Daha sonra sürekli karıştırarak ocakta pastacı kremasını pişiriyorum. Eğer kremayı sürekli karıştırmazsanız pişerken dibinde topaklanmalar olabilir. O yüzden mutlaka başından ayrılmadan sürekli karıştırmanız gerekiyor. Göz göze olduktan sonra ocağın altını kapatalım. İçerisine bir paket vanilya, 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağı kremanın içerisinde eriyene kadar güzelce çırpalım. Bu arada kremamızın da soğuması gerekiyor. İsterseniz kremayı ilk önce hazırlayıp daha sonra kekini de yapmaya başlayabilirsiniz. Kremanın kıvamını da bu şekilde görebilirsiniz. Çok lezzetli bir pastacı kreması oluyor. Tüm kek, pasta tariflerinizde uygulayabilirsiniz. Üzerine bir kapak kapatacağım kabuklanmasın diye. Sonrasında da pastamı yapmaya geçiyorum. Keskin bir bıçakla yapmış olduğum tart keki ikiye kesiyorum. Üzerini soğuk sütle ıslatacağım. Yarım su bardağı sütüm var. Bunu her iki kat için kullanacağım. Kuru yer kalmayacak şekilde sütle kekin üzerini ıslatıyorum. Ardından soğumuş olan kremayla üzerini süsleyeceğim. Dilerseniz sütün içerisine biraz şeker ekleyebilirsiniz, şekerli seviyorsanız. Krema etrafa yayılmasın, daha temiz üzerine sıvayabilmem için ben şöyle bir krema torbasıyla kremayı kekin üzerine alıyorum. Kremanın hepsini sıkmıyorum. Çok az bir şekilde üzeri için bırakıyorum süslemesi için. Onun dışında bolca iç kremasını kekin arasına alıyorum. Dikkatli bir şekilde kekin diğer tabanını da üzerine alıyorum. Üzerine alırken kekin üst tabanında kırılma olmasın diye şöyle dikkatli bir şekilde kremanın üzerine alıyorum. Daha sonra bu kısmı da yine kuru olmasın diye biraz sütle ıslatacağım. Kalan sütü de şu ortasını güzelce ıslattıktan sonra üzerindeki çikolata sosunu hazırlayacağım. Ev yapımı çikolata sos yapacağım. İsterseniz üzerine meyve sos, karamel sos ya da hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı süt, 2 dolu yemek kaşığı kakao, 1 silme tatlı kaşığı nişasta ve 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Tüm malzemeleri ocakta güzelce karıştırarak pişiriyorum.
Daha sonra hiç bekletmeden, soğutmadan hazırlamış olduğum kekin üzerine alıyorum. Eğer çikolata sosunuz biraz koyu kıvamlı olduysa hemen 2-3 yemek kaşığı kadar sütle kıvamı açabilirsiniz. Çukur kısmına da çikolata sosunu aldıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Buzdolabında en az 3 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Çok kısa sürede servise hazırlayabileceğiniz bol çikolatalı nefis bir pasta oluyor. İyice soğuduktan sonra üzerinde ayırmış olduğum kremadan kenarlarını da süsleyerek pastaya şöyle son dokunuşları yapmak istiyorum. Böyle bir tart kalıbınız yoksa krema çikolata sosunu bu şekilde kombinleyeceğiniz herhangi bir tart kalıbında ya da pasta kalıbında, kek kalıplarında deneyebilirsiniz. Yapmış olduğunuz kekin arasına bile bu şekilde pasta kreması yapıp üzerine bol çikolata sos yaptığınızda gerçekten nefis bir pastaya dönüştüğünü göreceksiniz. Umarım sizler denedikten sonra yapmış olduğum tarifi beğenirsiniz. Üzerlerine de şöyle topik çikolatalardan ekleyerek pastamı servis edeceğim. Bu arada videomu buraya kadar izleyenler yorumlara bir kalp bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kimlerin videomu izleyip izlemediğini ben de böylece görmüş olacağım. Aynı zamanda videomu ve pasta tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı da unutmayın. İyice dinlenen şöyle pastadan bir dilim çıkartıp iç kısmını ve kremasının ne kadar güzel olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Hem keki hem de pasta kremasıyla gerçekten nefis bir pasta oldu. Daha önce bu kalıpta dev kek star hazırlamıştım. Meyveli çilek soslu. Dilerseniz YouTube kanalımda ona da göz atabilirsiniz. Bu kez bol çikolatalı ve pasta kremasıyla böyle çikolatalı bir pasta hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen kekin ve pastanın kıvamını da göstermek istiyorum. Bu arada videomu buraya kadar izleyenler sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Nefis tarifler ve videoları kaçırmamak için mutlaka bildirimleri açın. Şöyle kıvamını da gösterdikten sonra videomu sonlandıracağım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarda ve tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.